Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda FIFA oynayacağız. Şu anda başladı. Ben kayıt atmayı unutmuşum. O yüzden biraz geç başlıyorum. kırkıncı dakikada başlıyorum. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben Dünya Kupası oynuyorum. Belçika'yı seçtim. Baş takım Hırvatistan. De Bruyne gidiyor. De Bruyne ve gol. doksan üçlük De Bruyne gol attı. Arkadaşlar Modric'te top. Ne yapıyorsun Azat? Ve ilk yarı bitti. İkinci yarı ben size atarım. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı şimdi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi top bizde, o nasıl pas ya? Çok hızlı gitti pas. Ve out. Arkadaşlar üç sıfır yeniyorum. Size kaç sıfır olur yorumlara, yorumlara yazmayı unutmayın. Faul. Adamlar da.
Ha. Nene. Gel sana bir şey göstereceğim.
Hayır yemeyelim, işte bu. Kaleci kurtar. Ortaya açtı, vur kafayı adamsın. Hayır yemeyelim. Uzaklaştır şunu. Aferin. Koş Azat. Azat koş. Azat, Azat koşuyor. Azat koş. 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 Azat vurdu kaleci. O nasıl orta ya? Faul. Arkadaşlar güzel yer. Atar mıyım sizde? Hadi. Yah be ah. Sosa. Mertens onu alır dışarıda. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız bu arada? Bu Belçika'da Batshuayi var Fenerbahçeliler için. Mertens var Galatasaraylılar için. Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, Batshuayi koş. Olmadı. Arkadaşlar size kaç kaç biter maç? Tekrardan söylüyorum. Ve like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır, yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Kay. Yemeyelim. Yes. Out. doksan altı beş. Koltuğa dikti. Deneryen Mertens ve maç bitti. Arkadaşlar diğer maçı birazdan geçeriz. Evet arkadaşlar, bu maçımız Belçika ile son on altılara yükseldik. Artık hep kazanmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu bizim takımımız. Bu da onların takımı. İşte kim kazanacak, biz başlıyoruz. Batshuayi, De Bruyne. De Bruyne, olmaz pas. Hazard, Hazard aldı. Faul diyor hakem. Hayır, dön kaleye.
Evet. Panço aldım.
Vur.
Hı?
İyi, Batshuayi biraz koş.
Panço almış.
Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım bu arada, onu söyleyeyim.
Öykü annem bir şey almadı.
Tekrardan söylüyorum, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Uf, çok iyi bir çalım. Böyle. Çekti topu. Ne yapıyorsun De Bruyne? Boş ver, çalım dedi. İrfan Can Kahveci gibi kendi çalım atıyor. Okey. Çay at. Koş. Arkadaşlar golü izleyin golü. Bu Batshuayi kafayı gol.
Nereye?
Batshuayi. Vuracak sandı. Ortaya açtılar ve gol. Batshuayi. Bu gol Fenerbahçeliler için. Rodriguez. Arkadaşlar biraz uzun bir kayıt olacak. Finale kadar oynayacağız. Video uzun olabilir. Bunu söyleyeyim. Evet, Batshuayi bir hata Batshuayi. Uzaklardan vurdu kaleci. Kim bu kaleci ya? De Bruyne en dış oynadı. Hadi vur ona. Vur, olmadı. Menüye seken top ve gol. Sağ bek atmış golü. Arkadaşlar size kalp yapıyor. Abone olup like atanlara özel.
De Bruyne koş. Batshuayi. Offside yok. Mertens baskı yapıyor. Mertens çok iyi bir müdahale. Tekrardan Mertens. Mertens, Mertens ve ilk yarı bitti. Hakem nasıl bitiriyor burada? Hata çıkıyoruz ya. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Bu FIFA'da hiç durmuyor. Direkt başlıyor ikinci yarı. Nasıl on beş dakika mola veriyorlar acaba? Hayır yemeyelim. Aa, attı ya. iki bir arkadaşlar. iki bir olabilir ama biz yine yeneceğiz. Koş. Koş işte ya. De Bruyne. Hazard, Hazard. Baş, baskı yapın, baskı. Çok iyi. Kaç De Bruyne kaç ya. Oy De Bruyne'ye bak. Uy De Bruyne keşke gol olsaydı be. Teşekkür. Şunu yine en köşeye kullandım. Uy bayağı uzağa gitti. Batshuayi, Batshuayi olmadı. Şimdi Belçika nota Meksika pardon. Hayır hayır hayır. Hayır faul yapın. Faul değilmiş. O faulmüş. Şu bu hakemler bir şey doğru düzgün yapmıyor ya. Mertens. Hazard koş koş. Kaç abi. De Bruyne kaç işte ya. Mertens. De Bruyne, De Bruyne. Montes. Godol. Arkadaşlar sizce Belçika'nın teknik direktörü kim? Hadi size bir soru. Yorumlara cevaplamayı unutmayın. Ah. Arkadaşlar P E S videolar gelsin mi e-futbol? Yoksa FIFA devam edelim. P U B G de gelebilir. Yorumlara yazın hangisini istiyorsanız. Çoğunluğu yapacağım. Hepsini çekerim de hangisi çok gelirse ondan çok çekerim. Oo. Orada maç bitecek doksan altı iki. Pozisyonda. Yine en dışı. Atın artık. Hayır ya.
Ve maç bitti iki bir. Arkadaşlar ben diğer maça geçeceğim. Şimdi diğer maçta görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, çeyrek finaldeyiz. Ondan sonra yarı final ve final. Arkadaşlar siz nerelisiniz? Bir yorumlarda söyleyin bakalım. Ben Hataylıyım. Hataylı olanlar var mı? Bir bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir deprem oldu. Oradan yani birçok ilimiz hasar gördü. Ben de o illerden birisinde kalıyordum. Yani şu an başka bir ilde kalıyoruz. Hiç bilmediğim bir yer. Ama burada arkadaşlar falan var. Bu arada gol oldu Azat. Burada bir arkadaşım var Mehmet diye. Mehmet selam ver.
Merhaba arkadaşlar, ben de depremzedeyim. Arkadaşımın futbol oynayışı çok güzel. O da Galatasaray'da.
Sen hangi takımlısın?
Ben Fenerbahçeliyim. Ee, arkadaşlar Belçika'nın da teknik direktörünü yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ikimizden de aynı sorular var. Mehmet bir soru sor bakalım izleyicilerimize. Bu arada gol oldu arkadaşlar. iki sıfır. Soru sordu.
Ee, aranızda Belçikalı Belçika takımından aranızdan Belçikalı bir futbolcu sevdiğiniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, Belçika'da en sevdiğiniz futbolcu yorumlara yazın. En çok, en çok hangisi gelirse onu ilk on birde oynatacağım. Arkadaşlar sizde nasıl oynuyorum? Mehmet iyi oynadığımı söyledi. Siz de bir söyleyin bakalım. İyi miyim, kötü müyüm? Hayır, işte bir... Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve gol Batu Şahin. Ok gibi atıyor golleri.
Arkadaşlar kanalımız Ekip T V'ye de abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar Ekip T V hepsi büyük. Zaten görürsünüz. Hepsi büyük ve T V ayrı. Ekiple T V ayrı, ayrı ve hepsi büyük. Abone olup like atmayı unutmayın kanalımıza.
Arkadaşlar oraya çok iyi içerikler gönderiyoruz. Oyun kanalımız ve gol Mertens. Galatasaraylılar için attı Mertens. Size nasıl goldü arkadaşlar? Tekrardan izleteyim. Bir çalım ve gol. Arkadaşlar Yasin arkadaşımız da geldi. Biraz utangaç galiba, konuşmak istemiyor. Yasin gel gel. Uy Hazard. Selam ver arkadaşlar. Arkadaşlar Yasin selam vermek istemiyor. Ama like atıp abone olmanızı istiyor değil mi Yasin?
Arkadaşlar çok utangaç birisi.
Evet arkadaşlar ya. Siz like atıp abone olursanız utangaç olmazmış. Hadi bakalım en son on um, yüz like gelirse Yasin'in sesini duyacaksınız. Oh, at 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 ve dışarıda. Şu karşı takım Danimarka'ymış. Yeni fark ediyorum. Güzel arkadaşlar. Sizin de YouTube kanalınız var mı? Yorumları söyleyin bakayım. Varsa ben de abone olayım. Of, çok güzel şut. Arkadaşlar denizde kalan birisi varsa söylesin nerede oturduğunu, belki bir şey yaparız onunla. Neden böyle oldu bu? Arkadaşlar arkadaş ses geliyorsa özür dilerim. Okul çok yakın yanımıza. Okulda ses geliyor olabilir. Arkada da arkadaşlarım video çekiyor. Biraz ses gelebilir, o yüzden özür dilerim. Sessiz ondan biraz video çekiyoruz burada. Arkadaşlar top oynuyorlar. O da benim topum zaten. Oo, hadi. Gol yemeyelim. Gol yemeyelim. Çok iyi. De Bruyne alır onu. Bu De Bruyne. Hadi koş De Bruyne. Özür dilerim De Bruyne. Hayır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbol videosu çekeceğiz.
Arkadaki arkadaşlarım da video çekiyor.
Topumuz burada.
O da Yasin var. Yasin selam ver hadi. Vermiyor arkadaşlar. Ama sizden like ve abone istiyor değil mi Yasin? İstiyormuş arkadaşlar. Hıçkırık tuttu Yasin herhalde. Oy Hazard. altı sıfır oldu.
Buraya çakmam başlıyor. Ben de merhaba arkadaşlar falan gibi yapıp alayım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbol videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce kapatalım. Sonra bacağımı bıraktım.
Varmış arkadaşlar.
Şimdi evet dizimizle.
Hadi dikin.
Dizimiz, dizimizle de.
Ve maç bitecek, az kaldı. Bitemiyor ve bitti. altı sıfır yendik Danimarka'yı. Arkadaşlar ben tekrar iki maçta görüşürüz. Arkadaşlar Arjantin'de kalmışız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yasin'le de çekilme challenge yapacağız. Yasin bir merhaba de arkadaşlara.
Arkadaşlar arkada arkadaşlarım tekrardan bir video çekiyorlar. Başka video. Onların kanalında like atıp abone olmayı unutmayın. Bizim kanalımız ismi neydi Mehmet, söyle bakalım.
Ekip T V. Arkadaşlar başka kanalımız da var. Mehmet Balcı diye. O kanalımızda da o benim kanalım. Talha arkadaşımızın kanalı Ekip T V. Kanalımızın ismini değiştireceğim. Cak Cak T V kuracağım.
Arkadaşlar bunu biz Cak Cak diyoruz. Çok fazla sakız çiğ-, çiğniyor. O yüzden Cak Cak diyoruz biz bunu. Yorumlara yazın bakalım. Yeni lakaplar bulun Mehmet'e. Cak Cak. Arkadaşlar başta ortayı vur Batshuayi. Vaşata vuracaktı Batshuayi.
Bayağı da kullandı.
De Paul. De Paul vardı. Tekrardan De Paul. Şimdi Messi. Arkadaşlar yenilebilirim. Yenmek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yasin'e video
Yes, kurtar, çok iyi kurtardı. Koşun. De Bruyne. Ortağımız başlıyor. Koş Batshuayi, koş. Koş Batshuayi. Geç Mario'yu. Vur. Gol Batshuayi.
Arkadaşlar bu arada ben Fenerbahçeliyim.
Söylemiştim Cak Cak.
Arkadaşlar hangi kanal videolarını izlediğinizde bize yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.
En çok hangi kanalı beğendiniz?
Sen gerçekten Fenerbahçelisin.
Ve gol.
Evet, ben gerçek Fenerbahçeliyim.
E ben de. Mantar.
Arkadaşlar Batshuayi çok iyi aldı topu. doksan çarptı. iki sıfır yeniyoruz. Arkadaşlar şimdi, şimdiki maç kaç kaç bitecek? Söyleyin bakayım tahminlerinizi. Oy çok iyi pas De Bruyne. Neden öyle vurdun De Bruyne? Arkada Yasin abimiz futbol oynuyor.
Arkadaşlar Yasin arkadaşımız da depremzede. O da nereden geliyordun Yasin? Hatay mı? Adıyaman mı? Adıyaman'dan geliyormuş. Kendi kendine orta açtı arkadaşlar bu. Yine korner olsun. Arkadaşlar ben Hataylıyım. O Cakcak dediğimiz o da Hataylı. Adıyamanlı Yasin'de. Siz nerelisiniz? Söyleyin bakalım.
Ben.
Orada çok güzel şutlar geliyor. Sizce gol olur mu bu şutlar?
Talha burada. Talha burada.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan ben arkadaşımı arkadaşım çağırdı. Çağırdı. Bir şey gerekmiş. Ona verdim. İlk yarı bitti. Arkadaşlar Yasin şu anda yanımda. Bir şey de Yasin.
Uy.
Bak sesini duydunuz. Yasin. Arkadaşlar benim kartlarım var. Yasin onları aldı ve vermiyor. Of yalan.
Ne?
Yasin verir misin?
Pardon.
Bakıp veremem. Of, bak şöyle çok kötü. Ver. Pas.
Arkadaşlar kanalımızın, benim kendi kanalım var demiştim ya. Kanalımızın ismi Pro Oyuncu.
Pro oyuncu. Büyük bir küçük bir söyle bakalım.
Peki.
Hepsi küçük.
Ayrı mı birleşik mi?
Yapıyor.
Ayrı.
Tamamdır. Arkadaşlar ona da abone olup like atmayı unutmayın.
Ama bir de bana bir tane Lionel Messi ver abi.
Arkadaşlar bir saniye.
Hayır Öykü.
Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Bak vermem ama.
Burada bir tane daha arkadaşımız var. Özge diye.
Gel şuraya gel.
Ay o nasıl pas be? Gerçi pas vermedi. Çekmediydi. Emiliano Martinez.
Ver şunu.
Arkadaşlar Dünya Kupası'nı Arjantin kazandı. Şimdi biz kazanacağız. Arkadaşlar video çok uzun oldu.
Git.
Acaba kaç kişi izleyecek o videoyu merak ediyorum gerçekten. Yasin kimse izlemez diyor. Hadi Yasin'e bir zor yapalım Yasin'e. Bu videoyu yüz like gelsin.
Yasin sesini duyuyorsunuz. Bir arkadaşımız size sürpriz. Görmüyorsunuz ama sesini duyacaksınız.
Böyle şöyle cidden.
Bu arada gol yiyeceğiz.
Ya iki.
Courtois çok iyi tuttu. Arkadaşlar bu maç iki ya da üç sıfır bitecek. Size söylüyorum. Garantisi de var. Garantisi benim.
Gelsin. Kaç dakika bitti? elli bir dakika ağzına götür.
Arkadaşlar şimdi bayağı da kayıttayım.
Lan.
yirmi iki dakika oldu. Videoyu bitirmeyeceğim. Finalde görüşürüz. Arkadaşlar final maçını oynuyorum şimdi. Yasin garip garip sesler çıkarıyor. Fransa ile oynayacağım. İşte kaç kaç biter? Yorumlara yazmayı unutmayın. Başlıyorum. Final. Dünya Kupası finali.
Sen beni short çekmişsin lan. Video çekmemişsin.
Arkadaşlar arkada video için kavga ediyorlar.
Kim yapıyor?
Düzgün çekmemesi falan diye. Bu kaç takımının doksan dokuzluk Mbappe var.
Sen yapıyorsun.
Benzema var. Arkadaşlar bu kendi kendine oynuyor böyle başta. Burada bir bebeğimiz var. Ses geliyor mu bilmiyorum.
Ben gelmiyorum.
Mbappe, Mbappe topu çıkarmadan aldık. Mertens, De Bruyne. De Bruyne koşuyor. De Bruyne. Kimpembe'yi değişti De Bruyne. Koş. Koş. Koş.
Oo bakayım.
Koş De Bruyne olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı.
Bir on dakika bunları değil.
Şimdi Pogba. Griezmann. Bomboş Griezmann. Mbappe de bomboş. Ama biz yine de aldık.
Kaçtı?
De Bruyne, De Bruyne koşuyor. De Bruyne. Yine Kimpembe'yi geçti De Bruyne.
Evet.
Yine Kimpembe'yle. De Bruyne çekti topu, koşuyor. De Bruyne vurdu.
dört mü oğlum?
Kaleci Lloris.
Bana uygun aldım.
Çok iyi bu kaleci Lloris.
Fabinho'yu.
Arkadaşlar bu arada okulun bitmesine az kaldı.
Kylian Mbappe.
Okul bitti, okul bitecek diye sakın okulda gitmemezlik yapmayın.
Mbappe ile bu şey değişti.
Okula gidin.
Şey var mı? En son
Arkadaşlar bu son maçımız. Bundan sonra videomuz bitiyor.
Onun yerine Fabinho'yu değiştir.
Şampiyon olacağız De Bruyne. Nasıl goldü be? Çok iyi gol atıyor bu De Bruyne.
Bu ne? Ya Van Dijk de zaten Bu ne ya? Bu ne?
Zaten İbrahimovic'e şey değişir mi?
Bu ne be?
Halil mi hocam ya?
Van Dijk. Karim Benzema. Karim Benzema.
Hocam arkada arkadaşlar arkada konuşuyorlar.
Çok zor çıkıyor. Sergio Ramos.
İbrahimovic'le şey değişir mi?
Ses gelebilir.
İbrahimovic.
Özür dilerim onun için.
İbrahimovic.
Salah olur.
Sağ değişiyor ama ya da sallama var.
Aa!
doksan üç doksan.
Türkiye.
Faul mü? Nasıl faul ya?
Ne ya? Hacı ile değişir.
Arkadaşlar güzel yer.
Türkiye Azerbaycan kardeş.
Hacı'ya ne değişirsin? Hacı Ronaldo.
Koma. Griezmann atamadı. Dikin.
Hacı be. Abartma o kadar da.
Bu ne?
Ya ver onu.
Alex'i değişir.
Ayak için kumlarda yürüyeceğim.
Hacı mı? Alex.
Hacı'yı ne değişirsin?
Fernandes, Griezmann.
He? Sende var mı?
Arkadaşlar şampiyon olacağız. Az kaldı.
Bende de var ama iki tane.
Ve ilk yarı bitti şampiyonluk için. kırk beş dakika daha yaklaştık.
Zlatan. Zaniolo olur.
İkinci yarı hemen başladı.
Şey var mı? Mane. Mane.
Arkadaşlar sizlerin YouTube kanalı var mı?
Harry da var.
Söyleyin bakalım.
Harry Kane yok.
Merak ediyorum çok.
Bellingham var. Var. Neyi var? Var.
Uy Hazard. Golü gördünüz mü arkadaşlar?
Donnarumma da var.
Görmeyenler için bakın.
Donnarumma'ya ne desin? Bronz kart.
De Bruyne'den pas Batshuayi'ye, Batshuayi'den pas Hazard ve çok güzel bir köşe.
Donnarumma. Donnarumma.
Gol. Baskı yapın, baskı, baskı.
doksan iki David Beckham'la şeyi değiştir.
De Bruyne aldı. Batshuayi koşuyor, Batshuayi. Griezmann'ı geçti Batshuayi.
Neydi? Carvalho.
Koş be Batshuayi.
Şeyi değiştir.
Üç kişi ver.
Lewandowski'yi değiştir.
Üç.
doksan iki.
Geçemedi.
De David Beckham.
Şimdi Benzema, Karim Benzema. Griezmann'a verdi olmadı.
Çok iyi değil ama yine de iyi.
Denayer.
Neuer.
Griezmann'ın ismini okuyamıyorum. De Bruyne.
No.
Yine Kimpembe ile De Bruyne bir sefer geçemedi.
Yani. Bana ver onu. Ne değişir?
Geç yaptı gökkuşağını.
Ne istiyorsun lan?
Griezmann.
Bende nasıl var?
Griezmann çok güzel geçti Griezmann. Koşuyor. Hayır, hayır. Ve top dışarıda Mbappe'nin şutu.
Haaland var. Buna ne değişirsin Hacı'ya?
Aa arkadaşlar faul yapmışım.
Ben o kartları sevmiyorum.
Kırmızı kart penaltı sizde tutsam mı?
Ya, ya böyle ya böyle.
Tutamadım arkadaşlar ya.
Ya bu ikisinden biri. Bu ateşi mi istiyorsun sen?
Köşeyi bildim ama tutamadım.
Bu ateşin de bende Lefter var.
Bir anda oldu arkadaşlar. Ben penaltı olduğunu bilmiyordum.
Hayır, yani futbol ateşi değil.
Bir anda penaltı dedi hakem.
Mesela da futbol ateşi var.
Öf ya.
Ya bu ikisinden biri.
Kırmızı kart yedim bir de.
Bana istemiyorum.
Lefter'e ne değişirsin? Lefter'e. O kim? Lefter var.
Böyle pas ver işte ya.
Değişmem ki ama. D J iki.
Arkadaşlar olsun iki bir yeneceğiz.
Halam. Halam.
Böyle devam ederse biz yeneceğiz zaten.
Zaten Hacı'yı değişir misin? Nkunku. Hacı'yla ne?
Faul.
Nkunku. Hmm.
Kimpembe sarı kart ve tekrardan penaltı.
Nkunku ile Hacı.
Bu sefer biz penaltıyı kullanacağız arkadaşlar.
Hacı'ya Lewandowski. Evet.
Yok penaltı değilmiş. De Bruyne. Çok güzel vurdu De Bruyne.
Ronaldinho.
Atar De Bruyne, gol. De Bruyne çok güzel attı.
Ronaldinho da Maradona
üç bir. Free kick'ten serbest vuruştan attı artık hangisini diyorsanız. Orta atacak gibi geldi ama kaleyi vurdu ve gol.
Maradona vardı.
üç bir.
Van Dijk.
Arkadaşlar üç bir bence iyi bir skor.
Oğlum defans defansına bak.
Van Dijk, Van Dijk.
Yeneceğiz. Önemli olan yenmek.
Hmm,
Van Dijk. Bana Van Dijk deme,
Faul.
Ama defansı bak doksan
Van Dijk diyor.
Griezmann hızlı kullandı
altı. Ben de
Sol bek
Benzema'ya.
Van Dijk ben de.
defansı doksan altı.
Van Dijk ama
Defansı.
Mertens, Hazard'a.
ne verirsin ona?
Hazard. Batshuayi'nin
Hacı'yı
Aa bak defansı doksan beş.
koşmasını bekledi. Batshuayi koşmadı. Arkada koşan birisi var. Kimmiş?
defansı.
Mertens'miş. Mertens çekti topu.
E ben bunu defansı doksan altı daha iyi. İkinci bu.
Pasını verdi Cruz.
Defans yani.
Vuramadı. Lloris.
Ya hem birinci defans
Klas boymuş.
Sebastian Ramos.
Boy.
Bu.
En iyi def defans Ramos.
Şuta çekemeyen.
İkincisi Van Dijk.
Pogba aldık topu şimdi.
Üçüncüsü
Nane.
Icardi.
Arkadaşlar doksan altı beşte atar mıyız?
Icardi. Icardi iki kere elli iki defansa geçti.
De Bruyne. De Bruyne. Kaleci Lloris.
Sonrasında forvet oynayacağım. Forvet olsa.
Korner.
Forvet Zaniolo.
Ananı satayım. Ne girdi lan?
De Bruyne. Orta.
Duruyoruz ya, karışma.
Bu crossbar olmadı.
Ne girdi lan?
Osuruk böceği oğlum, osuruk böceği.
Seken top.
Ana.
Faul yok hocam.
Cak cak hiç korkmadı. Tali'nin ayağına bak.
Alışkın çünkü.
Arkadaşlar ve maç bitti. Şampiyonuz.
Zehri var ha.
Arkadaşlar burada hamam böceği gördük. Da Muhammed Emin arkadaşımız var. Selam ver Muhammed Emin.
Merhaba.
Arkadaşlar hamam böceği gördük. Korkuyor hamam böceğinden. Ya hamam böceğinden korkulur mu?
Ya, ya git lan çok hayvan.
Ve Dünya Kupası sahibi
Hayır ya. Ya düş.
Belçika.
Danimarka.
Kaçtı?
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Van Dijk.
Like atıp abone olmayı unutmayın ve böyle ödülleri verdim.
Şeyi ne değişirsin? Vallahi.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hacı'ya ne değişirsin? Hacı.